Her yıl yirmi bir Mart'ta kutlanan Dünya Nevruz Günü İstanbul Valiliği, Büyükşehir Belediyesi, Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı, Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin destekleriyle bu sene Zeytinburnu Belediyesi Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşti. Baharın müjdecisi yeni bir gün ve başlangıç anlamına gelen Nevruz Bayramı kutlamalarına yoğun bir katılım vardı. İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan etkinlik renkli görüntülere sahne oldu. Davetliler arasında İstanbul Valisi Vasip Şahin'le Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş da vardı. Programda bir konuşma yapan İstanbul İl Kültür Müdürü Ahmet Emre Bilgili, bu yıl Türkistan geleneksel kıyafeti giymeyi tercih ettiğini belirterek her yıl farklı bir ülkenin kıyafetiyle etkinlikte yer alacağını söyledi.
Nevruz Türk dünyasının e, ortak bayramı, hatta giderek e, küresel bir şekilde insanlığın ortak bayramı haline geliyor. Çünkü e, hareket noktası bütün insanlığın kültüründen hareket ediyor. E, ve e, dünyaya da mal olmaya çok yatkın bir e, bayram.
Etkinlikte geleneksel Türk oyunlarına ve danslarına da yer verildi. Motif Halk Oyunları Derneği, Kafkas Çerkez Derneği, Kırgızistan ve Karaçay Halk Dansları toplulukları gösterileriyle katılımcılara keyifli anlar yaşattı. Ayrıca Kazak Kültürü tarafından Beşir Ahmet Köse ve Vedat Çolakoğlu da şarkılar söyledi. Uygur sanatçı Melike Nevruz da programda konser veren bir başka isimdi. Manas Destanı'ndan bölümler okuyan on yaşındaki Kırgız Ümmet Devletov ise davetlilerden büyük alkış aldı.
Қызғалдақ деген қайран.
Baharın habercisi Nevruz Bayramı'nda katılımcıların mesajı ortak oldu. Barış, huzur, bereket.
Nevruz benim gözümde onu bayram gibi kutlayabilen herkesin bayramıdır. Kim ki Nevruz'u bayram gibi eğlenceyle, sevgiyle, dostlukla kutluyorsa o bu Nevruz hepimizin bayramı. O şekilde kutlayan. Hiçbir zaman problemle, terörle, kavgayla, gürültüyle kutlayanların bayramı olduğunu düşünmüyorum.
İstanbul Valisi Vasip Şahin ve Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş daha sonra standları gezerek yöresel yiyeceklerden tattı. Etkinlikte vatandaşlara da pilav ve ayran ikram edildi.
Halaylar çekildi, oyunlar oynandı, müzikler söylendi. Nevruz bu yıl da coşkuyla karşılandı.